Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugünkü konumuz hem on birinci sınıfta anlatılan sistemlerden biri olan solunum sistemi hem de üniversite sınavımızda çıkan bir konumuzdur. Şimdi solunum sistemine başlamadan önce üç tane kavramımız var. Dış solunum, iç solunum, hücre içi solunum ne demek? Bunları görmek istiyoruz. Dış solunum kısacası nefes alıp vermek. Yani solunum organınızla atmosfer arasındaki gaz alışverişi. Nefes alırsın, havadaki oksijen solunum organına gelir, kan bu sayede temizlenir. Nefes verirsin, kandaki karbondioksit de solunum organından atmosfere gider. Bu şekilde dış solunum olur. İç solunum ise hatırlarsanız dolaşım sisteminde Starling hipotezini anlattık size. Kanla doku sıvısı arasındaki madde alışverişiydi. İç solunumda da dış solunumda aldığınız oksijeni kan aracıyla doku sıvısına vereceksiniz. Doku sıvısındaki karbondioksit de kana vereceksiniz. Bu da iç solunum anlamına gelir. Hücre içi solunum ise bu enerji elde etme yöntemine dayanır. Örneğin besinlerin hücre içinde parçalanıp enerji elde edilmesi. Tabi bu olay oksijenli de meydana gelir. Oksijensiz fermentasyonla da meydana gelir. Ama bizim konumuz bundan ziyade şu gördüğünüz olaydır arkadaşlar. Diğer bir nokta, solunum sistemimize baktığınızda solunum sisteminizin en önemli görevi oksijen karbondioksit gazlarının değişimini sağlamaktır. Solunum sistemindeki solunum yüzeyi bu gazların değişimini yüksek verimlilikte gerçekleştirecek yapıya sahiptir. Yani hem nemlidir, hem geniştir, hem incedir. Bu sayede gaz difüzyonunu hızlandırmak için, gaz alışverişini hızlandırmak için gerekeni yapar. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Solunum sistemindeki soruları çözerken gazların geliş gidişi tamamen difüzyon mantığına göre gerçekleşir. Mesela bazı canlılarda, örneğin memelileri düşünebilirsiniz. Solunum organı vücut içine çekmişiz. Neden derseniz hem su kaybını önlüyorum hem de yüzeyini nemli tutuyorum. Mesela balıkları düşündüğünüzde solungaçlar kafasının iki yanında suda yaşadıkları için içe çekme ihtiyacı duymamışlar. Ama kara yaşamına uyum sağlamış canlılar solunum organı içe çekmişler ki nemliliği muhafaza etsinler diye. Şimdi biz e, konumuz gereği, müfredatımız gereği insandaki sistemlerden sorumlu olduğumuz için başlığımız insanda solunum sistemi. Bakın baştan sona solunum organlarımıza baktığımızda ağız veya burun, yutak, gırtlak, soluk borusu ve akciğerlerden oluşur. Şimdi bakarsanız burada hocam bronş nerede, bronşçuk nerede, alveol nerede dediğinizde akciğerleri ayrıntılı bir şekilde incelerken orada konuşacağız.
Diyafram ve kaburga kasları bu sürece yardımcı olan kısımlar, yardımcılardır. Şimdi arkadaşlar bunu şöyle düşünün. Bir ağaç alın, ağacı ters çevirip gövdenize yapıştırın. Kök kısmını ağız burun gibi düşündüğünüzde, yutağa benzettiğinizde, gırtlağa benzettiğinizde ağacın gövdesini soluk borusuna, ağacın kalın dallarını bronş, ince dalları bronşçuk veya bronşiyol, yaprakları da alveol gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Diğer bir nokta. Şimdi solunum organlarımızı tek tek şu şekilde inceleyebiliriz. Örneğin burundan başladığımızda üç temel görevi var solunum sisteminde burnun. Havayı ısıtmak, kılcal damarlar sayesinde ki burnumuzda kılcal damar sayısı daha fazladır. Havayla temas ettiği için gelen havayı ısıtmak istiyoruz. Havayı nemlendirme özellikle goblet hücrelerinin salgıladığı mukusla gerçekleşiyor. Havayı temizleme. Yalnız buradaki havayı temizleme oksijen C O iki olarak değil. Mukus ve kıllar sayesinde havayla gelen partikülleri, mikropları tutmak için. Buradaki temizlikten kastımız bu arkadaşlar. Tabi burnun koku alma duyu özelliği var. Onu duyu organlarında konuşacağız. Diğer nokta yutak. Yutağın diğer ismi farinks. Hatta duymuşsunuzdur. Genelde öğretmen hastalığıdır. Ee, faranjit rahatsızlığı. Yutak iltihabı demektir kısacası. Yutağın iltihaplaması da faranjit oluşur. Görevi nedir diye sorarsanız yutağın kısacası yönlendirme işlevi yapar. Yani nefes aldığınız zaman havanın soluk borusuna, ağzınıza aldığınız yiyeceğin lokmanın yemek borusuna geçme noktasında yönlendirme işlemimiz var. Diğer nokta gırtlak, diğer ismi larynx. Hatta gırtlak iltihabı, larenjit dediğimiz rahatsızlıktır baktığınız zaman arkadaşlar. Gırtlak yutak ile soluk borusu arasında bulunur. Kıkırdaktan yapılmış, yutkunma sırasında yutkunma hariç sürekli açık kalmaktadır arkadaşlar. Sonra gırtlağımıza baktığımızda gırtlaktaki en büyük kıkırdak Adem elması. Şimdi bu erkeklerde daha belirgindir. Özellikle testosteron hormonu sayesinde doksan derecelik bir çıkıntı yapar. Dişilerde belirgin değildir. yüz seksen derece düz bir şekildedir arkadaşlar. Diğer bir nokta gırtlak ses kutusudur aynı zamanda. Niye derseniz çünkü içerisinde ses telleri mevcuttur. Gırtlakta ses tellerini görmek için tıpta laringoskop denilen bir cihazla ses telleri görülebilir. Herhangi bir problem, anormallik var mı? Bu şekilde muayenesi yapılabilir. Mesela işin biraz fizyolojisine bakarsak, soluk alırken hava girişi için ses telleri açıktır.
Konuşma sırasında akciğerlerden gelen hava ses tellerini titreştirir. Ağızda dil, diş, çene ile kelimelere dönüşür. Yani biz konuşmamıza baktığımızda nefes verirken konuşuyoruz arkadaşlar. Ve bu konuşma sinir sistemi ile solunum sistemi arasındaki bir bütüne, bir dayanışmaya dayanıyor. Evet, birinci etabı bu şekilde sonlandırıyoruz.